Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Skoda Octavia ve Ocak 2023 fiyatları. Neyse ki Skoda tarafı diğer markalar gibi bizi üzmedi. Başlangıç seviyesi Elite 1.0 TSI E-Tech 110 beygir DSG 821.473 liralık bir fiyat etiketiyle başlıyor. Baktığımızda rakibi olan Honda Civic 870 bin lira seviyelerine fiyatını çıkardı. Burada artık Octavia çok daha mantıklı bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Genel fiyat listesine baktığımızda 1500 lirayla 2000 lira civarında bir fiyat artışı var sadece Ocak 2023 yılı için. Octavia geniş bagaj alanı, geniş iç hacmi, dış tasarımı ve kalitesiyle ön plana çıkan bir C segmenti hatchback. Fiyat listesi anlamında da piyasaya ilk çıktığında oldukça pahalı kalan bu araç son dönemki Civic fiyatlarına bakınca artık çok daha mantıklı hale gelmiş durumda. Açıkçası C segmenti bir sedan bakıyor olsam şu an benim tercihim mutlaka Octavia tarafına kaymış olurdu diye düşünüyorum. Bu anlamda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Octavia özellikle Passat'ın yokluğuyla beraber de, Passat Sedan'ın boşluğuyla beraber de ön plana çıkan modellerden bir tanesi. Tabii ki büyük abi Superb ön plana çıkmış olsa da Octavia erişilebilir haliyle yine oldukça çekici bir C segmenti sedan olduğunu düşünüyorum. Octavia'nın fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz bir Civic mi yoksa Octavia mı tercih edersiniz? Fiyatlar ortada. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.